İnişler. Misafir gelip gel, gittikten sonra iyi seyirler. Ay gidemezsiniz. <clears throat> Gidemezsiniz. Yok yok. <clears throat> Gitmeyin, dur dur çay falan demleyelim. Ay biz gidelim artık. Hadi gidelim hadi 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 çıkalım hadi. Hadi canım hadi hadi hadi. Hadi çıkalım hadi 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 hadi. Of kızım gel. Baba. Kardeşini de analım. Ay. Diğerleri de çık çıkmasın bari bir. Çocuklar bari siz <clears throat> çocuklar diyorum. Bari siz çıkmayın, siz çay falan demlerim. Yok gidelim. Ya niye gidiyorsunuz? Cup Cup şehri çok eğlenceli bir yer. Bence gitmeyin. Çünkü biz yani biz Cup Cup şehir Çünkü biz Cup Cup şehrinde yaşıyoruz. Cup Cup. Siz hangi şehirde yaşıyorsunuz? Neyse biliyorum. Tanzehir şehrinde. E, neydi? Tanzehir'de yaşıyorsunuz. Neydi ya? Neyse. Hadi gidin. Ay gitmeyin bari. Ay ben de gideyim ya. Ay ben de gideyim. Allah'ım herkes de gidiyor. Hadi ben de gideyim. Ay arkadaşım ben ben gitmem. Çünkü senin ben çünkü sende iki gün kal sende iki gün kalacağım için yani sen de e, kardeşiz biz. O yüzden senin evinde kalabilirim. Canım benim. Gerçekten çok çok şehri çok eğlenceli bir yer. Ah, neyse şu kafa şu şeyimi çıkartayım da şapkamı çıkartayım geliyorum. Neyse gelme gelme bari. Ben de televizyonu kapatayım çıkartayım. Of benim ben de azıcık benim de azıcık uykuya ihtiyacım var. Ya kardeşim hep hep evcilik oynuyoruz ya. Azıcık başka bir şey oynayalım. Ama kardeşim aklıma başka bir oyun gelmiyor ki. Ne yapalım? Ne yapayım, aklıma başka bir oyun gelmiyor. Saklambaç oynasak nasıl olur? E, olmaz. Annem bizim için endişelenebilir. E, şey oynayalım. Deniz kızıcılık, deniz kızıcılık. Ya bizim kuyruğumuz var ya. Annem, anneme söyleriz. Bize kostüm alır. E, öyle oynarız. İyi, tamam evcilik oynayalım. Ben de geldim.
Ben de geldim bari. Ben de em, şu kafamdaki şapkayı çıkartayım da. Şöyle. Bakmasın kimse. Arkadaşlar bakmayın. <laughs> Evet, benim daha çok uykuya ihtiyacım var. Ay olamaz, kamera gitti. <laughs> Hmm. Kardeşim ilk önce şu odamı, odayı toplayalım bir ya. Ne oldu odamıza? Odamızı toplayalım. Bak çok dağıldı. Gel toplayalım. İyi tamam ya. Toplayalım. Arkadaşım, kar, pardon kardeşim. Sanki toplamak çok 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 sanki toplamak çok kolay, çok çok uf neydi ya o kelime? Çok zor sanki. Ya ne yapayım, ben senden küçüğüm ama. Baksana şişlerimiz bile. Neredesin? Buradayım. Bak şişlerimiz bile çok çok az benziyor ya. Biz kardeşiz. Benzeriz birbirimize ya. İyi tamam. Ee, ne yaptın? <laughs> Ama söyler, pardon söylerken mantıklı gelmişti. Of, bir çocukum yok ki. Şimdi uyursam da akşam olunca uyuyamam. Ben uyumayayım en iyisi. Dıt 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 dıt. Ah, telefon çalıyor. Dıt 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 dıt. Dıt. Bakayım kim arıyor? Ha, arkadaşım arıyor. Neydi adı? Gamze arıyor. Ay alo. Ne yapıyorsun? İyi misin ya? Birden sesim gitti pardon. Ha, iyi misin? Tamam iyisin tamam. Tamam iyi misin? Ha, iyi olduğuna çok sevindim. Ha, ben de yatıyorum, ne yapayım? Saatime bakayım. Dur, dur canım, kapatalım biz çıkın. Çocuk. Çocuklar hadi gelin kahvaltı edelim. Ama bu kahvaltı olmaz. Ben normal düzgün bir kahvaltı hazırlamam lazım. Evet.
E, bu arada beş bin like bekliyorum. İnşallah adarsınız. Yok beş bin değil. yüz bin like bekliyorum arkadaşlar. <laughs> yüz bin like bekliyorum. Lütfen kanalıma abone olun arkadaşlar. Bakın Ceren Dünyası derseniz çıkar bizim video, bizim videolarımız, tamam mı? Gerçekten fark edilmez. Fark edilmez derece. Şey. Neyse. Sorun değil. Uf, çocuklar bu odanın haline ya. Buraya bir el atılması lazım. Ya anne biz daha oynuyoruz ya. Evet anne oynuyoruz da. İyi hadi biraz daha oyn. Yaprak hadi uyan tatlım. Hadi bak çok uyudun. Bak bak hasta hastalsan seni veterinerine götürelim hadi. Yaprak hadi lütfen uyan. Hadi Yaprak lütfen. Yaprakçığım. Hadi gel hadi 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 lütfen hadi gel hadi üzme beni. Ya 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 hadi üzme beni hadi hadi hadi. Açalım kapını senin. Ay Yaprak neyin var senin? İyi hadi biraz daha uyu bakalım. Azıcık daha kötüysen yani azıcık daha uyursan seni veterinerine götürürüz. Uyanamaz olur mu? Çünkü seni veterinerine götürmek istemiyorum, anladın mı? Ee, şimdi ne yapacağız? Neyse. Şimdi şey yapalım. Ben şeye söyleyeyim. Komşular da çay içelim. Olmaz mı? Bence harika olur. Ama evde pek bir kaçışım var. Neyse ben ev, evde hiç sorun değil. Neredeydi benim temizlik şeyim? Allah kamera gitti. <laughs> Uf. Şu kamerayı da bir tutturamadık. Neyse. Ben yıkanayım. Ben bunu silerim her yere. La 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 la. Dolabın üstüne. Koltukları yerleri yerleri silelim. <laughs> Ay sen niye uyuyorsun bir dakika? Aa, ah, bir uykum var. Pardon ne demiştin, uykum var. Hmm, azıcık uyumak istiyorum. Ama şimdi uyursan akşam uyuyamazsın. Ya ne yapayım canım ya. Ay ne yapayım uykum. Ne yapayım ya. İyi sen bilirsin, sonra uyarmadı deme. Ne yapıyordum ben? Ha, yıkıyordum. Neyse ya da yıkamayayım ya. Bakalım kaç like gelmiş. Bakalım. yüz bin like. Allah kamera ya. Bakalım kaç like gelmiş. O bakalım.
Bakalım kaç like gelmiş. Yerde bakacağım. Bakayım. Yine daha iki like'ım mı var? Niye, niye çok like atmıyorlar? Sadece iki like'ım var. Sadece iki tane like'ım var. İki tane abone olmuş. Bunlar ne kayrak birileri. Neyse kapatalım. İnşallah yüz bin like bekleriz. Neyse. Evet arkadaşlar, videomuza abone olmayı unutmayın. Size çok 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 seviyorum. E, videom azıcık kısa oldu çünkü ben daha yeni video çekiyorum. O yüzden azıcık kısa olabilir. Bay bay. Hmm. Bu arada videoya like atmayı unutmayın. Daha iki like'ım var. O yüzden çok like atın. Bay bay. Sizi çok seviyorum.